Enjektörlerimizin başladı mı? Arkadaşlar, enjektörlerimizin bozuk olduğunu düşünüyorsak eğer nasıl bunu kolay yoldan test edebileceğimizi göstereceğim. Enjektörcüye gitmeden bir tane soket buluyoruz. EV soket diye geçiyor, EV1 diye. Enjektörümüz soketi enjektöre takıyoruz. Ardından bir balata spreyi buluyoruz arkadaşlar. Gaz da olur, balata spreyi de olur. Fışkıran bir şey olsun, parfüm bile olur. Ucuna şöyle bir silikon bir zımbırtı yapıyoruz. Çünkü bu enjektörlerin uçlarında üçgen bir kısım var. Bundan dolayı girmeyebiliyor. Artı eksiyle çalışıyor zaten biliyorsunuz. Değdir bir sesini duyalım enjektörün. Bu çalıştığının kanıtı. Bobini sağlam. Şimdi bırak. Bu arka kısmından basınç kaçağı almasın diye güzel sokmaya çalışıyorum.
Biraz bana yaklaşsın abi.
Elimden geldiğince arkadaşlar oturtmaya çalışıyorum. Dur, oturtturamadım. Çünkü silikon olduğu için eridi artık balata spreyinden. Gördüğünüz gibi bastım şu anda. Enjektörün çalıştığını test edebiliyorum. Bu kadar. Bütün hepsini sıra sıra yaparsınız. Enjektörlerin sağlam olduğunu onaylarsınız. Eğer benzin hattıyla alakalı sıkıntınız varsa bir de şey var. Ucundan fışkıran açıya da bakın. Böyle sağa sola ya da çok sprey gibi ya da komple boşaltır gibi durumlar olursa enjektör bozuktur. Hepsinin aynı olması lazım fışkırtma modelinin.